Herkese selam. Bugün sizlere çok büyük bir alışveriş videosu hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi satın aldığım ürünlerimi sizlere anlatacağım. Birkaç aydır birkaç parça halinde çeşitli alışverişler yapıyorum. Ağırlıklı olarak Sephora alışverişimi göreceksiniz. Onun dışında Kore markalarından ve Kiko'dan da aldığım, çok da yakın zamanda aldığım ürünler var. Yurt dışından aldıklarımı da size göstereceğim ve yurt dışından alışverişi nasıl yapıyorum? Bu konuda da çok fazla soru soruluyor. Onunla ilgili detayları da paylaşacağım. Şimdi ürünleri şöyle elime bir poşetler halinde alacağım. Size de göstermek istiyorum. Gerçekten çok yüklü bir Sephora alışverişi yaptım. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki günlerde, hatta bu videoda gördüğünüz her şeyi size detaylı olarak videolarımda göstereceğim. Yani makyaj videoları kapıda, hem Instagram üzerinden hem de YouTube kanalım üzerinden göreceksiniz. Bizim Sephora'larla başlayalım. Sonra benim yurt dışından aldıklarıma ve nasıl aldıklarıma gelelim. Kasım ayında, Kasım indirimlerinin olduğu dönemde bir 11-11 indirimi vardı. Bir de Black Friday indirimi vardı. O dönemde Sephora güzel bir indirim yaptı. Güzel diyorum çünkü şu anda yılbaşı indirimleri ya da Ocak indirimleri bizi hiç tatmin etmedi. Parfümler indirime dahi girmedi. Şunu kenara ayırayım, o Sephora alışverişi değil. Öncelikle benim online'dan yaptığım alışverişi göstereceğim. 11-11 indirimi olması gerekiyor. Kullandığım iki tane parfüm var. Bir tanesi J'adore'un yeni çıkan alkolsüz olan, yeni dediğim son çıkardı. Artık pek yeni sayılmaz. Diğeri de benim senelerdir kullandığım. Bunu henüz açmadım çünkü stok için bunu açtım. Çıkaracağım şimdi size. Kesinlikle alerjimi tetiklemeyen, tertemiz kokan bir parfüm bu. Hızlı bir şekilde göstereceğim. Şimdi kokuyu size gönderemediğim için ne kadar güzel olduğunu fark edemeyeceksiniz. Bir kokuyu çalkalıyoruz. Bu çünkü diğer alışageldiğimiz parfümlerden birazcık farklı. Görüyorsunuz, beyaz bir şekilde pıs oluyor. Biraz yüzüme de sıktım. Şöyle yapalım. Hatta elinize de geldiyse daha sıvı kıvamlı, alkolsüz olduğu için kulak arkalarınıza doğru, boynunuza doğru pıt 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 iyice yedirerek bütün gün saçlarınıza da uygularsanız arkanızdan koku sizinle birlikte geliyor. Az önce duştan çıkmışım gibi tertemiz bir kokusu var. Bende kalıcılığı çok başarılı. Yani tüm gün tekrar tazelememe gerek kalmadan, sabah evden çıkmadan uyguluyorum. Akşama kadar hala hissediliyor. Saçlarımdan zaten yıkayana kadar ya da kıyafetime geldiyse yıkayana kadar kokusu kesinlikle kalıyor. Tam indirim oranını hatırlamıyorum ama Dior ve Chanel normalde Sephora'lar indirime girse dahi indirime girmeyen markalar arasında. Bunlar da benim demirbaş parfümlerim. Online'dan sipariş verdiğiniz zaman testerlar zaten sepetinize otomatikman ekleniyor. Bir tane tester da benim sepetime eklenmişti. Şimdi mağazadan aldıklarımıza gelelim. Instagram'dan zaten takip ediyorsanız bir takım ürünlerin peşine düştüğümü görüyorsunuzdur. Natasha Denona benim çok sevdiğim, pigmentini çok başarılı bulduğum, ürünlerini de çok kaliteli bulduğum markaların başında geliyor. Bunun da şöyle bir glam paleti vardı. Tati'nin videosunda görmüştüm.
O kadar güzel bir makyaj yaptı ki bununla ve inanılmaz güzel bir palet. Hem yüz için hem de göz makyajı için kullanabileceğiniz ürünler var. Bunun içinde bir aydınlatıcı, bir allık ya da yüzünüzü ısıtma için kullanabileceğiniz yine ışıltılı ürün. İki tane çok ışıltılı far var görüyorsunuz ve üç tane de mat tonda gölgeleme yapabileceğiniz ve baz olarak kullanabileceğiniz çok güzel aydınlık makyajlar yapabileceğiniz renkler var. Yine yabancı Instagrammerların, YouTuber'ların çoğunda görmüştüm. Makyajını çok beğendiğim YouTuber'ların çoğunda görmüştüm. Başarılı paletlerden bir tanesi olduğu söyleniyor ki benim ilk izlenimim de o yönde. Huda'nın bir tane ince uçlu eyeliner var. Bende açık olan versiyonu var. Bunu stokladım, onun için göstereceğim. Öyle ince fırçası var ki eyeliner çekmeyi bilmiyorsanız dahi çok rahat bir şekilde uygulama yapabilirsiniz. Ya da kalın eyelinerdan hoşlanmıyorsanız, dip liner görüntüsü seviyorsanız fırçası o kadar ince ki istediğiniz kalınlıkta, incelikte, yoğunlukta uygulama yapabiliyorsunuz. Yüzünüz ne kadar yağlı olursa olsun, hatta spora dahi gidin, ağlayın, olduğu gibi bu şekilde kalıyor. Tabii ki ağlamayın da kalıcılığı çok güzel. En önemli özellik benim gözlerime kesinlikle alerji yapmadı. Bir göz ürünü, göz makyaj ürünü kullanacaksam en baştaki kriterim tabii ki gözlerime alerji yapmaması, hiçbir sağlık problemi hassas gözlere özellikle yaratmaması. Bu benden geçer not aldı. NYX'in Epic Ink Liner'ını çok severdim biliyorsunuz. Kat Von D'nin muadili olduğu için onun yerine artık bunu kullanmayı planlıyorum. İndirim zamanı neredeyse NYX'te aynı fiyata gelebiliyor. Ve gelelim aldığım bir diğer palete. Make Up Forever benim en sevdiğim markalardan bir tanesi. Genelde makyaj artistlerinin makyajlarda kullandığı bir marka. Özel gün makyajlarında diyeyim daha çok. Bir tane palet vardı. Yine iki ürüne bilmem yüzde kaç indirim vardı. Bunu da o kampanyadan almıştım. Hepsi aynı zamanda değil dediğim gibi. Şöyle bir paleti var. Bunun adı da Artist Color Pro Palette diye geçiyor. Pigmentasyonu şahane. Bununla ilgili yine harika videolar izledim. Tester'ını denedim ve renklerin güzelliğine bakar mısınız paletteki? Yani gece ve gündüz makyajınızda kullanabileceğiniz, çantada taşımak için de inanılmaz uygun. Bunu at, tamam, bütün işini gör. Bundan iki tane var. Bendeki bir numaralı ginger rengi. Bunun başka tonları da var. Pembeli tonları da var. Onlar bana yakışmadığı için ben bunu seçtim. Ve kesinlikle indirim döneminde NYX'in paletleriyle aynı fiyata aldığım bir palet oldu. Dolayısıyla birazcık kızdım ya o sürece, çok fazla zam geldiği için, işte yapacak da bir şey yok. Her şeye zam geliyor ama NYX alacağıma Make Up Forever aldım ve kesinlikle fiyat performansı olarak benim çok başarılı bulduğum ürünler arasında oldu. Tarte'ın şöyle kitleri var. Bunu henüz açmadım ki çünkü açık bir tane Tarte'ın kapatıcısı elimde var. Juicy balmlarından da var elimde ve bir tane de maskarası var.
Bunların hepsi seyahat boy ürünler, küçük boy ürünler. Yani seyahate giderken koskoca bir makyaj çantasıyla gitmek istemiyorsanız ve rutininizde, makyaj rutininizde olan ürünler de bunlarsa gerçekten indirim döneminde aldığınızda avantajlı oluyor. Bir tane Tarte'ın Shape Tape kapatıcısı ve Maracuja Juicy Lip Tintlerinden bir tanesi var. Genelde rose rengi oluyor içinde. Ve bir ürün daha var. Huda'nın Glowish'i. Hemen açalım. Bunu Make Up Forever'ın paletiyle birlikte mağazadan almıştım. Mağaza indiriminden. Şöyle bir renkli nemlendirici aslında. Eğer fondöten kullanmayı sevmiyorsanız tek başına kullanabilirsiniz. Orta kapatıcılığı var ve cam görüntüsü veren, cilde sağlıklı görüntü veren bir parlaklığı var. Fondöten kullanmayı seviyorsunuz ama fondötenleri bir türlü yüzünüze istediğiniz gibi oturtamıyorsunuz ya da fondöteniniz çok mat yapıda, siz kuru ciltlisiniz. Daha aydınlık görüntü olsun, daha doğal bitişli olsun, fondöten fondöten durmasın istiyorsanız ki Huda'nın da önerisi bu yönde, fondöteninizi karıştırarak da uygulama yapabiliyorsunuz. Ben her iki şekilde de denedim. Instagram'dan da paylaştım. Eğer ki Sephora bir indirim yaparsa mutlaka bakın diye de söyledim. Sadece rengine birazcık dikkat etmeniz lazım. Çünkü Huda'nın ürünlerinin renk skalası birazcık bizim ten rengimize koyu kalabiliyor. Bendeki 4 numara Light Medium diye geçiyor. Elimde şimdi göstereceğim size. Üçü de alabilirmişim. Çünkü bu da birazcık sarı tonlu oldu. Şöyle görüyorsunuz. Yüzünüzde birden böyle canlı, sağlıklı, parlak bir görüntü veriyor ve kesinlikle ben tam olarak yedirmedim bile. Fondöten fondöten durmuyor. Elimle şimdi yüzüm aynı ton olmadığı için 3 de bana olurmuş diye söylüyorum. Kesinlikle 3 de bana olurdu ama 4'ü de gayet rahat bir şekilde kullanabilirim. Parlak, canlı, sanki Korelilerin o ışıltılı yüzü gibi bir efekt sağlıyor. Estee Lauder'ın Double Wear fondöteniyle de karıştırdım. Sonuç inanılmaz güzel. Ben de komedon, sivilcelenme gibi problemler yapmadı ama hepimiz aynı hassasiyete sahip değiliz. Aynı içerikler hepimizde aynı etkiyi sağlamıyor biliyorsunuz. Bunu da lütfen unutmayın. Benim sevdiğim ürünler arasında belki bunu biraz kullanacağım. Fondötenlerimle, açık fondötenlerimle dengeleyebiliyorum bunu. Bitirdikten sonra 3 numarasını almayı planlıyorum. Şimdi elimde Tarte'tan bir ürün daha var. Tarte'ın Shape Tape'inin bir de aydınlatıcı özelliği olan çok hafif bir kapatıcısı var. Bunu online'da bulduğum an almıştım. İndirimde değildi. Ben yine yabancı YouTuber'larda makyajına çok güvendiğim, ürün bilgisine çok güvendiğim YouTuber'larda görmüştüm bu ürünü. Hatta ilk gelecek makyaj videolarının birinin içinde gelecek çok özel ürünlerden bir tanesi. Aldığım rengi de size hemen söyleyeceğim. Bunun da farklı farklı tonları vardı. Glow olan tonunu almıştım. Göz çevrenize, yüzünüzde aydınlatmak istediğiniz bölgelerinize uygulama yapabiliyorsunuz. Tek başına tabii ki Tarte'ın Shape Tape kapatıcısı kadar kapatıcı değil ya da bir kapatıcı kadar kapatıcı değil ama aydınlık görüntü veriyor. Benim gözlemlerim doğrultusunda ürün böyleydi. Arkasında bir de süngeri var. Zaten gördüğünüz üzere aydınlatıcı gibi parlak duruyor. Bu kesinlikle üst kat ürünü. Tabii ki ışıltılı göz çevresini seviyorsanız uygulayabilirsiniz ama benim tavsiyem, benim de zaten diğer YouTuber'lardan gördüğüm, ürünlerinizin üstünden aydınlatmak istediğiniz bölgelere uygulayın ve üründen çok az alın. Azıcık alırsanız mesela Göz çevrenizde aydınlatmak istediğiniz bölgeler varsa böyle azıcık azıcık kapattıktan sonra geçebilirsiniz. Ama zaten sizin kapatılacak bir göz çevreniz yoksa, yüzünüz bebek gibi ise eminim öyledir. Azıcık alıp yine aydınlatmak istediğiniz yerlere uygulayabiliyorsunuz. Pratik, güzel bir üründü. Olmazsa olmaz bir ürün değil. Ben merakımdan size ürün çeşitliliği olsun, her şeyi anlatayım diye aldığım ürünler arasındaydı. Bunu indirimden almadım. Milk'ten bir sürü alışveriş yaptım. Yine gördünüz bunları da. Kasım ayı indirim döneminde miydi? Öncesinde miydi? Gerçekten hatırlayamıyorum artık bunları. Bir tane maskara henüz açmadım. Bunu merak ediyorum. Şunu açtım çoktan. Bionic Blush'ları var Milk'in. Elimdeki de Infinity rengi. Ben bunu Hailey Bieber'ın son makyaj videolarının birinde gördüm ve bunu kendi ürünüyle karıştırıyordu. Yani siz de bir göz çevresi kreminizde ya da peptit serumunuzda karıştırabilirsiniz. Karıştırdığınızda altta şu anda Tarte'ın aydınlatıcısı var, zaten göreceksiniz. Çok doğal, çok güzel bir renk elde ediyor. Hem dudaklarına hem de yanaklarına uygulamıştım. İsterseniz tek başına da uygulayabilirsiniz ama ben bu görüntüyü çok sevmiştim. Çok daha nötr, çok daha doğal duruyor. Birkaç makyajımda da kullanmıştım. Bir canlı yayında da size göstermiştim zaten. Eğer benimki gibi lekeleriniz varsa lekelerinizin olduğu bölgeye bir kremle karıştırdıysanız dikkatli uygulamanız lazım. Tek başına uygularsanız bir problem yok. Fakat kremle uyguladığınızda fondöteninizi kaldırabiliyorsunuz. Ve bir ürünümde Milk'in o ünlü kapatıcısı. Yine eğer yabancı YouTuber'ların videolarını izliyorsanız son günlerde sürekli Milk'in kapatıcısını görüyorsunuz. Azıcık alıyorlar, her şeyi kapatıyorlar. Uygulaması da çok pratik. Birazcık sarı tonlu, hem corrector görevi görecek hem de göz çevrenizi aydınlatarak kapatacak ürünlerden bir tanesi. Bunu da geldiği gibi denemiştim. Merak ettim. Çizgi yapıyor mu? Ağırlık yapıyor mu? Tek dikkat etmeniz gereken hızlı sabitleniyor. Hızlı bir şekilde uygulama yapmanız gerekiyor. Bir kapatıcının hızlı sabitlenmesi onun kötü olduğu anlamına gelmiyor. Hatta daha iyi, bazen biliyorsunuz kapatıcıları göz çevremize uygulayıp biraz sabitlenmelerini bekliyoruz. Kapatıcılık özelliğini güzel yapsın diye. Sadece hızlı uygulamanız gerekiyor. Mat bitişli değil. Yine aydınlık bir görüntü veriyor. Gördüğünüz üzere ben beğendim. Sivilcelerim üzerinde denemedim ama göz çevreme uyguladığımda beğendim. 14N rengi de çok sınırlı sayıda renk gelmişti Sephora'lara. Bana uygun bir renk oldu. Ürünün ambalajı da gayet şık. Maskarası nasıl olacak hiç bilmiyorum. Mini boyunu denemek için merakımdan aldım ki artık ürünleri zaten mini boy almaya özen gösteriyorum. Şimdi bakalım başka neler kaldı. Başka bir şey kalmamış. Bu alışverişlerde verilen testerlara da hiç dokunmadım. Size göstereceğim. Kimisini online'dan yaptım alışverişlerin, söylediğim gibi. Kimisini de mağazalardan aldım ve bana verilen testerlar da bunlardı. Hemen hemen her alışverişimde en az 2 tane tester verdiler. Online sadece bir tane tester gönderiyor alışverişinize. Ne kadar yüklü tutar da yaparsanız yapın ki ben parfümleri aldığımda da galiba bana bir tane gelmişti. Ama yurt dışında özellikle Avrupa ülkelerinde Sephora'lardan alışveriş yaptığınızda en az 5 tane tester veriyorlar. Şimdi yurt dışı alışverişine geçmeden önce buradan Trendyol'dan aldığım, Kiko'dan aldığım ürünleri göstereceğim. Yılbaşı makyajı Yapma gibi bir planım vardı. Maalesef yapamadım ama siz zaten videolarda çeşitli makyajlarımda gözlerimdeki ışıltıları gördünüz. Bir tane Kore markasının ürünlerini buldum ve onları kullanmaya başladım. Markanın adı Black Rouge diye geçiyor. Şöyle üçgen uçlu stik şekilde glitterlar var. Bunları çok sevdim çünkü kesinlikle gözünüzün içine kaçan glitterlardan değil. Ve son makyajlarda benim hep özellikle şu bölgelerde çeşitli glitterlarımı gördünüz. Uygulaması da inanılmaz pratik. Krem yapıda olduğu için o glitter tortuları gözünüze kaçmıyor. Benim gözüme kaçtığı için ben glitterli ürünleri çok fazla ya da farları çok fazla kullanamıyordum. Ama bu tarz ürünler kesinlikle işimi kolaylaştırdı ve çok hoş durduğu için, kolay bir şekilde uyguladığım için hoşuma gitti. Öyle gözünüzün altına da glitterlar düşmüyor. Bütün simlerle uğraşmıyorsunuz. Yani iki tane rengini aldım. Alta yazacağım hangi renkleri aldığımı. Instagram'dan paylaşmıştım. Bir tanesi şampanya renkli olan ve bir tanesi de birazcık daha rose gold, biraz daha gold yansımaları olan bir ürün. İnanılmaz güzel duruyor. Siz kendi yaptığınız makyaja göre, yani ne renk yaparsanız yapın üzerinden geçin, şahane duruyor. Şöyle markanın 3 tane de eyeliner gibi yine glitterlı ürünü vardı. Bunu da paylaşmıştım. Makyajlarımda o kadar çok kullandım ki. Bunların hepsini aynı anda sipariş etmiştim. Ertesi günde gönderdiler. Şöyle ışıltılı eyelinerlar var. Bunu eyeliner gibi de kullanabiliyorsunuz. Makyajınızın üstünden ya da göz pınarlarınıza bir ışıltı vermek için de kullanabiliyorsunuz. Deniz kızı gibi yansımalar var. Yani neydi belirsiz simleri alıp gözünüze sürmektense bence bunlar daha iyi gibi geldi. Şu beyaz olan da holografik mikro mikro ışıltılar var. Yansımaları mavi gibi, yeşil gibi, kar gibi oluyor. Çok güzel duruyor ve birazcık böyle pembemsi gibi yansımaları var. Geri kalan tüm numara detayları videonun altındaki açıklama kutucuğuna yazacağım. Oradan bakabilirsiniz ve bir tane de içinde yeşiller, pembeler, holografik yansımalar var yine ama ağırlıklı olarak gold tonlarında bir eyeliner var. Onu da göstereyim. Bu çok güzel. En çok herhalde beyazla bunu kullandım. Şöyle yansımaları görüyorsunuz. Şuralara sürdüğünüzde çok güzel duruyor. Ya da bir eyeliner çektiniz, onun etrafından hat olarak geçmek isterseniz yine şahane duruyor. Amuni markasının şöyle likit, Stila'nın likit farları gibi bir farı vardı. Baz olarak inanılmaz güzel oluyor. Tek başına da kullanabilirsiniz. Üzerinden bir toz farla da geçebilirsiniz. Şu rengi görüyorsunuz. Uygulaması çok pratik. Yine göz kapaklarınızdan rahat bir şekilde geçiyorsunuz. Göz kapaklarınızı birbirine yapıştırmadığı gibi ürün çizgi çizgi de olmuyor. Ben bunun üzerinden çok hafif Kiko'nun 200 numaralı farıyla da geçiyordum. Şahane duruyor. Bunu da çok beğendim. Yine belki yılbaşı makyajında kullanırım diye almıştım ama ilerleyen günlerde makyaj videolarımda size göstereceğim. Kiko'dan iki tane ruj aldım. Bunlardan bir tanesi balm olarak geçiyor. Bir tanesi de bizim tanıdığımız 3D Hydra Gloss'ların çok parlak olanı değil de şöyle biliyorsunuz gotik renkler bu ara Wednesday dizisinden sonra moda oldu tekrar. Harika bir gloss buldum. 30 numara. Bu tonları seviyorsanız bakın mürdüm bence. Çok cam görüntüsünde parlak değil ama sonuç olarak bir gloss olduğu için, mat da olmadığı için bence dudakta fena durmuyor. Güzel duruyor. Beğendim. İlerleyen günlerde Instagram üzerinden bir makyaj videomda göreceksiniz. Hydra Shiny Lip Stylo'ları var Kiko'nun. 8 numarasını aldım ve son günlerde yine canlı yayınlarda özellikle dudaklarımda çok az olarak görüyorsunuz. Normalde rengi şöyle. MAC'in Sinine ya da Vino kalemine benziyor. Tam anlamıyla şarap rengi ama mat değil, balm yapıda olduğu için bakın nem veriyor dudaklara. Ben son günlerde dudaklarıma azıcık değdirip elimle de alta ve üste yayarak çok doğal bir bitiş sağlıyorum. Siz benim dudaklarımdaki şu görüntüyü, Benefit'in Benetint'i gibi bir görüntüyü görüyorsunuz. Hem dudaklarıma renk veriyor hem de dudak rengi tatlı bir tona dönüşüyor. Aslında şu olan renk ister böyle ister böyle kullanabiliyorsunuz. Şöyle rahat rahat dudaklarınıza alta ve üste azıcık bırakıp uygulama yaparsanız bu görüntüyü elde ediyorsunuz. Bunu da Kiko'dan aldım. Çok güzel, dudaklarınıza nem verdiği için ve balm yapıda olduğu için özel olarak bir balm uygulamanıza da gerek kalmıyor. Şimdi gelelim yurt dışı alışverişine. Yine birkaç parça halinde hem kendi gidip aldığım hem de aldırdığım, sipariş ettiğim ürünler oldu. Yurt dışı alışverişini nasıl yapıyorum? Instagram'dan paylaştığım zaman yurt dışından alışveriş yapmak yasak değil mi? Nasıl alıyorsun? Evet, yurt dışından kozmetik alışverişi maalesef yasak. Eğer bir ürünü sipariş ederseniz Türkiye'ye, zaten çoğu firma uyarı verecek. Türkiye'ye gönderi yapmıyoruz diyecek. Ama kazara bilmeyen varsa siz de bir sipariş verdiniz. O ürün kesinlikle gümrüğe takılacak. Almak isterseniz de yaptığınız alışverişin 3-4 katı kadar neredeyse, şu anda ne kadar bilmiyorum. Hiç uzun zamandır yapmadığım için bu yasaktan beridir. Gidip gümrük vergisini ödüyorsunuz. Ancak öyle çekebiliyorsunuz. Bir hata, bir söylem hatası yapmak istemem. Ama benim bildiğim bu. Eskiden bizim blog döneminde beni takip edenler de varsa bilir. Strawberry'den ne kadar alışveriş yapardık. Elf'ten neler alırdık. NYX daha Türkiye'ye gelmeden NYX'ten alışverişler yapardık. Cloud 10 Beauty vardı. Oralardan alışverişler yapardık. Sorunsuz bir şekilde 100 doları da geçmiyorsa gelirdi alışverişimiz ki ben Sigma fırçalarımı da bu şekilde almıştım. Şimdi artık onları yapamıyoruz. Gümrüğe takılıyor ve gümrüğe çok yüklü bir şekilde bir vergi ödüyorsunuz. Ancak öyle çıkartabiliyorsunuz. Almayayım daha iyi diyorsunuz. Ben de o yüzden yurt dışı alışverişlerimi yapacaksam yurt dışında yaşayan arkadaşlarımdan rica ediyorum. Ya alışverişimi yapıp onların yurt dışındaki adresine yolluyorum. Yani Fransa'da yaşayan bir arkadaşım varsa Fransa Sephora'dan alışveriş yapıyorum. Arkadaşımın evine gidiyor. O Türkiye'ye gelirken bana getiriyor. Yakın zamanda Türkiye'ye gelecekse o dönemde alıyorum. Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da arkadaşlarım var. Genelde onlardan rica ediyorum. Ya da sık sık yurt dışına giden arkadaşlarım var farklı farklı ülkelere. Onlardan rica ediyorum. Şimdi geçtiğimiz günlerde ben Almanya'ya ve Prag'a gittim. Almanya'ya gittiğimde zaten size kozmetik market turu yapmıştım Instagram'dan. Rossmann'dan aldığım ürünleri göstereceğim size. Essie'nin ojeleri Türkiye'den çekildi. Essie benim en sevdiğim oje markalarından bir tanesi. Çok kaliteli ürünleri var. Pigmentasyonu şahane, kalıcılığı şahane ve renkleri bence şahane. En sevdiğim Essie'nin bordo ojesi ve siyah ojesi. Bu hızlı kuruyanlardan aynı zamanda. Ve bir tane de Sally Hansen'ın şu anda benim tırnaklarımda da gördüğünüz kırmızısı. Ojelerin numarasını, adını hepsini videonun altındaki açıklama kutucuğuna yazacağım. Sadece tek kat uyguladım. Bakar mısınız? Sally Hansen da Türkiye'de olan bir markaydı. Uzun süre Türkiye'deydi fakat çekildi. O da artık ülkemizde yok. OPI'nin Lady in Black ojesini aldım. Wednesday dizisinde tırnaklarında olan oje bu. Ben size muadilini bulup muadilini anlatacağım. Prag'daki havalimanından aldım. Ve gelelim şimdi benim yurt dışından yaptığım Sephora ve Douglas alışverişlerine. Bunları da yine farklı farklı zamanlarda son birkaç ayda yaptım. Öncelikle kendi gidip aldıklarımı göstereceğim. Şansımdan Prag'da Sephora'lar indirime girdi. Güzel indirime girdi. Hatta bizdeki gibi indirim değildi. Ve Fenty'nin bu yılbaşı koleksiyonuna özel çıkardığı gloss seti orada indirime giren ürünler arasındaydı. Bizde stock out olmuştu. Yani stokta yoktu artık ürün. Normal fiyatından bile alamıyordunuz. Çok merak ettiğim ürünler arasında bunu bir videoda açarak size detaylı uygulamalı olarak gösteriyorum. İndirimli bir şekilde aldım bunu. Yine aynı şekilde Prag Sephora'dan aldığım Hourglass markasının transparan pudrası, senelerce kullandım. Bir sürü videomda anlattım. Muadillerini buldum. Muadillerini aradım sıklıkla. Ondan bir tane daha aldım. Tekrar kullanmak istiyorum. Yine Prag Sephora'dan indirim döneminde aldığım Hourglass'ın yeni çıkan Tarte'ın Juicy Balm'larına benzeyen yeni rujları vardı. Merak ettiğim iki ruju, mini boyu bunlar. Tarte'ın Shape Tape kapatıcısının 29N Light Medium rengi tam olarak benim göz çevreme ve yüzüme uygun bir renk. Bunu da aldım. Yine indirime denk geldiği için aldım. Normalde bizim ülkemizde de var. Hatta şu anda Ocak indiriminde maalesef indirime girmemiş. Son olarak Kat Von D'nin Epic Kiss diye yine benzer yapıda güzel bir ruju çıkmıştı. Bunu da bir videomda size göstereceğim. Bunların hepsi parlak bitişli, dudakları olduğundan daha hacimli gösteriyor ve dudaklarınıza nem veriyor. Canını kanını kurutan ürünlerden değil. Bunu bütün Sephora'larda aradım. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Bir tek Fransa Sephora'da vardı ama Fransa'dan arkadaşım geldiği için aldıramamıştım. Prag'da havalimanında buldum. Dior'un Backstage Rosy Glow'larının 01 Pink numarası. Bu biliyorsunuz Kiko'nun allığı gibi yüzünüzün pH'ına göre renk veriyor. Böyle pes pembe bir tonu var. Kylie Jenner videosunda bunu viral yapmıştı ve dünya genelinde Sephora'larda bulunmamaya başlamıştı. Havalimanından buldum. Birazcık Sephora'lara göre fiyat farkı vardı. Yani az değil, çoktu. 150 lira gibi fazlaydı ama bulamadığım için artık aldım. Şu gördüğünüz rengi her yüzde vermiyor. Herkesin kendi yüzünün pH'ına, ısısına göre farklı bir renk veriyor ve genelde gördüğüm örneklerde çok güzel renkler veriyor. Buna özel sadece bir video çektim. Instagram'dan yayınlayacağım. Göreceksiniz yakın zamanda. Bunlar da benim aldığım ürünler Arasındaydı. Ve tabii ki oradaki Sephora'lardan da tester ürün hediye ettiler. Hatta bir tane de şöyle Natasha Denona'nın tekli farını, Shiseido'nun da Sample Boy fondötenini bana hediye ettiler. Ve bunu da Almanya'da Douglas'tan almıştım. Almanya'daki Douglas'larda ve Sephora'larda Charlotte Tilbury markası var. Prag'da yok. Türkiye'ye zaten marka henüz gelmedi. Airbrush Flawless Fondötenin 5 numarası ama cool alt tonlu olan, tam olarak benim ten rengimle birebir aynı olan renk. Bunun kapatıcılığı şahane. Aldığım günden beridir kullanıyorum. Daha önceden de Dubai'den bir arkadaşıma biraz açık tonunu aldırmıştım. Onu da kullanıyordum zaten biliyorsunuz. Her videomda, her canlı yayınımda, her paylaşımımda söylüyorum. Bu fondötense piyasada olan diğerleri acaba ne diye. Gerçekten çok güzel yapmış Charlotte Tilbury. İnanılmaz beğendim. Kapatıcılığı yüksek. Lekelerimi kapatıyor. Renk eşitliği sağlıyor ve yüzünüzde fondöten yokmuş gibi duruyor. Mat bitişli de değil. Dolayısıyla fondöten fondöten, pudra pudra durmuyor ürün. 5 numara Cool Tone benim kullandığım. Çok azıcık uygulayacağım. Hemen bitirmek istemiyorum. Tonunu görüyorsunuz. İncecik yapıda nemlendirici sürüyormuşsunuz gibi. Azıcık uygulamanız yeterli. Hemen cildinizle bütünleşiyor. Sivilce yapmadı, komedon yapmadı. Kesinlikle çizgilerimi belli etmedi. Okside olmadı. Ve daha ne isteyeyim ben bir fondötenden, görüyorsunuz. Kapatıcılığını da anında cildinizle bütünleşiyor. Şimdi gelelim Fransa'dan aldırdığım ürünlere. Fransa'da yaşayan arkadaşıma aldırdım bunları. Gelirken getirdi. Yine Charlotte Tilbury Fransa Sephora'larda da var. Eksik birkaç ürününü aldım. Çünkü popüler olan Charlotte Tilbury ürünleri gerçekten almaya değer mi videosu hazırlayacağım. Her şeyini, benim beğendiğim her şeyini almaya özen gösterdim. Şimdi bunları tek tek açıp çok uzadı zaten video. Zaman kaybetmek istemiyorum. Pillow Talk'un gloss'unu aldım. Airbrush Flawless Finish bildiğiniz o sıkıştırılmış pudrasını, meşhur pudrasını aldım. İki tane de krem farlarından aldım. Köpük yapıda olan Pillow Talk ve şampanya rengi. Ve biliyorsunuz Charlotte Tilbury'nin bir fondöteni daha var. Aslında baz olarak da kullanılıyor. Elf de buna muadil olarak gösteriliyor. Hollywood Flawless Filter fondöteni genelde defile makyajlarında kullanılıyor. Çok hızlı geçiyorum buraları. Detaylı ürünü size göstereceğim ama bunu açmam lazım. Rare Beauty'nin yeni aydınlatıcıları çıktı. Selena Gomez'in markasının. Türkiye'de yoktu ben tabii ki Fransa'dan sipariş verene kadar. Sonra Türkiye'ye de geldi. Şu an indirimde değil ama satışta bakmak isterseniz eğer. Aydınlatıcısını çok merak etmiştim ve bana uygun olabileceğini düşündüğüm bir tonunu da sipariş etmiştim size. Şu kadar göstermem herhalde yeterli. Dokusu o kadar güzel ki yumuşacık, toz toz simsim duran bir ürün de değil. Çok güzel. Bu tonunu almıştım ben. Aldığım tonun adını da görüyorsunuz. Farklı farklı bir sürü şampanya tonlu, gold tonlu, altın yansımaları olan tonları var. Kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. Ürünü kesinlikle beğendim ve şu anda bizim Sephora'larda da satışa çıktığı için bunu size detaylı göstermek istedim. Işıl ışıl oluyorsunuz. Bakın yansımasında gördünüz. Cayır cayır ben buradayım diyen ama doğal da duran. İkisinin arası nasıl oluyor bilmiyorum ama ikisinin arasında bir aydınlatıcı bakmanızı tavsiye ederim.
Dior'un Lip Glow Oil'leri var. Revolution Pro bunun zaten aynısını yapmıştı. Muadil videosuna yetişsin istemiştim. Denedim. Gerçekten Revolution Pro'nun Lip Oil ile aynı, bakabilirsiniz. Bu da benim Fransa Sephora'dan aldırdığım ürünler arasında. Birkaç aya yaydığım çok yüklü bir kozmetik alışverişi yaptım. İşim gereği bunların hepsini merak ediyorum. Size göstermek istiyorum ve anladığınız üzere yeni yıldan itibaren size nokta atışı en iyileri de göstermek istiyorum. Ve bunların da muadillerini hızlı bir şekilde arıyorum. Size yine göstermeye devam edeceğim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Her cuma saat 17:30'da kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz ojemrujumrimelim benim Instagram adım. Sürekli burada aşağıda görüyorsunuz. Orada da farklı paylaşımlarımı görmüş olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.